Herkese arkadaşlar yine çok şık bir o kadar konsept arkadaşlar, şu arkamda görmüş olsunuz ki HUGGY WUGGY'nin hapishanesinden kaçacağım dostum. HUGGY WUGGY dostum. HUGGY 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 hani hadi dostum HUGGY WUGGY Agu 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 HUGGY Agu HUGGY. <laughs> Arkadaşlar bugün HUGGY WUGGY'nin hapishanesinden kaçacağım dostum ama kaçmadan önce arkadaşlar şu anda bir saniyeyle videoyu durdurun ve şu anda kanalıma abone olun ve video like atın ki arkadaşlar bu tarz daha fazla yüzlerde gelsin arkadaşlar, sizleri seviyorum. Haydi dostum, ben çok fazla uzatmak istemiyorum, koşmaya başlamak istiyorum dostum. Bir önce koşayım. Arkadaşlar HUGGY WUGGY'den kaçmadan önce arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Video like atın yani, o like mutlaka istiyorum dostum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey, artık Roblox kapatıldığı için artık bize başka şartlarda Roblox video çekiyoruz, haberiniz olsun yani, bu ufak bir açıklama olsun sizlere. Biliyorsunuz Roblox kapatıldı, artık ben farklı şekilde Roblox çekmeye çalışıyorum. Başka uygulamalar üstünden çekmeye çalışıyorum. O yüzden işim birazcık zor. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi mutlaka gösterin arkadaşlar. Şu an ben Roblox temsiliyim. Ben bunu şu an Roblox temsil ediyorum arkadaşlar. Ben temsili bir Roblox oyuncusuyum oğlum ben, hadi. Pekala dostum. Şimdiki HUGGY WUGGY. HUGGY, HUGGY, HUGGY dostum. HUGGY, HUGGY uzak dur. HUGGY WUGGY. HUGGY WUGGY uzak dur benden. Bas tuşa. Uzak dur benden HUGGY WUGGY. HUGGY WUGGY uzak dur, hayır. Ey HUGGY WUGGY gel bakayım dostum buraya. Senden korkmuyorum, anladın mı? Seni yeneceğim. HUGGY WUGGY ben kaçacağım buradan dostum. Elveda. Sen HUGGY WUGGY'sin oğlum. Sen HUGGY, HUGGY gül anca öyle gül, ben kaçayım, sen de gül bakayım. HUGGY WUGGY git lan buradan. Lan burada HUGGY WUGGY git buradan. Gelme peşimden. Dostum gelme, koş. Ah tamam. Ama bekleyin, HUGGY WUGGY'den kaçtım. HUGGY WUGGY hoşça kal dostum. Dostum hoşça kal HUGGY WUGGY. Seni HUGGY, seni HUGGY. HUGGY, hagucuk hagucuk. <laughs> Hagucuk yaptım. Hadi dostum hadi. Ay lan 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 oğlum orada nasıl atlayamam ya. Abi HUGGY WUGGY tekrar geliyor. Dostum HUGGY WUGGY gelme dostum. Dostum lütfen gelme. Oğlum HUGGY WUGGY'ye baksana, bu simsiyah lan HUGGY WUGGY. HUGGY WUGGY ne oldu? Renk değişti nasıl? Ben görünce korktum mu? Rengim mi aktı? Dostum HUGGY WUGGY gelme, tam şey kaydı. Oha geç geç. Oğlum geldi mi lan? Oh gelmemiş. HUGGY WUGGY buraya gel zaten ya. HUGGY WUGGY. Haha. HUGGY WUGGY'den kaçacağım arkadaşlar. HUGGY WUGGY diyeceğim bundan sonra. Sakın ben burada düşme sakın. Heh tam yaptım oh be. Evet abi şu an HUGGY WUGGY'den güzel kaçıyor. Şu an iyi gidiyoruz dostlarım. Şu an bayağı iyi gittik. Arkadaşlar HUGGY WUGGY'den kaçacağım evet. Abi çok iyi gidiyorum yalnız ha. Neredeyim ben? Tuvalette miyim? Oo tuvalette ne yapacağım? Tuvaletimi yapacağım tabii ki, şaka. Haydi dostum bas şuradan. Al şunu. Kaz dostum kaz. Bu ne lan? Altta biri çıktı. Bu ne oğlum? Oğlum altta biri çıktı. O neydi lan öyle? Bir daha bulacak acaba altta bir kişi daha mı çıkacak? Lan lan yine tuvalet burada oğlum. Bu tuvaletten ne istiyorsunuz? HUGGY WUGGY sen tuvaletten ne istedin ya? Oğlum bu tuvaletten ne istiyor anlamıyorum ki ya. Oğlum tuvaleti istemiyorsa söyleyin, verin bana ben kullanayım ya. O sıra bir kullanayım. Bu böyle yapacaksın alt tarafı ya. Alt tarafı yapacaksın böyle. Yaptığınız gibi böyle olacak. Hayır. Oh kırılmadı. Kırılacak lan, kırılacak, bekle. Oğlum para parça oldu hepsi. Bu ne lan? Lan HUGGY WUGGY ne kadar ucuz malzeme kullanmışsın, hemen tahtalar kırılıyor oğlum. Bu ne lan? Haydi dostum hadi. HUGGY WUGGY HUGGY WUGGY yapacağım, bekle geçeceğim seni HUGGY WUGGY. HUGGY WUGGY sen bekle oldu ya. Ya bu ne ya? Oğlum HUGGY WUGGY sen amma zorlamışsın abi haritayı. Harita iyice zor olmuş. Baksana HUGGY WUGGY diğer arka bayağı zor yapmışlar. Haydi dostum hadi. Kaya gelme lan, kaya geliyor, bu ne oğlum? Direkt başta kaya mı gelir? Bu ne lan, ödüm koptu oğlum ya. O kaya nereden geldi oğlum bir an önce? Hadi dostum koş. Koş. Tamam dostum buraya sakla, bekle buraya sakla. Gel lan buraya kaya. Oğlum kaya var çok fena geliyor yalnız ha.
Oha çok fena geldi arkadaşlar, gözüm korktu. <gasps> Korkuyorum arkadaşlar, geri kaçacağım. Hadi dostum koş koş. Koş kaya gelme koş. Gel lan buraya kaya. Gel lan. Aa, kaya çok pis geliyor oğlum. Bu ne, ödüm koparıyor ya. Bir cesur olamıyorum ki. Kaya beni öldürecek de korkuyorum ya. Haydi dostum hadi. Zıpla. Tamam şu an çok iyi arkadaşlar. Şu an bayağı gitti dostum. Şu an merdiven tırmandık ve şu an neredeyiz bakalım. Bu ne lan? Oğlum sen kimsin lan? Oğlum sen HUGGY WUGGY'nin kuzeni misin? Lan kuzeni git buraya, HUGGY WUGGY'nin kuzeni geldi arkadaşlar buraya, bas tuşa. Kaç dostum hayır. HUGGY WUGGY sen de kuzeni benden uzak tut. Oğlum yemyeşilsin. Git lan buradan, git buradan oğlum. Oğlum gitsene peşinden ya, benden ne istiyorsunuz lan, ben size ne yaptım? Dostum ben size ne yaptım? Bir yerden uzak dur lütfen. Oğlum benim derdim HUGGY WUGGY ile kuzeniyle değil oğlum. Şuna bu kuzeni arkadaş sinirlenirse beni şimdi yakalar döver. Demin yakaladı dövdü arkadaş. Bossa şimdi kaçmaya çalışıyor. Haydi dostum hadi koş. Bu ne lan? Neresi lan burası? Oğlum hapishane gibi yerler. Bu ne? Kale demiyorum lan ben. Kaç şuradan, indir şu kolu. İndir dostum hadi. Haydi dostum hadi. Haydi dostum hadi bekle. Hoppa. Ay dostum. Ay ta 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 ta. Ay hoşça kal. Ay dostum koş. Koşman gerekiyor. Biraz hızlı koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı gitmemiz lazım. Al şuna. Güzel iç enerji. O enerji işte budur olmalı dostum. O yemyeşil. O kıpkırmızı. O masmavi. O pembiş. Uhu açık mavi. Arkadaşlar bu ne zaten renkli bir yer. Oğlum renkli bir dünyaya mı geldi? Bu kadar renkli miydi lan burası? Haydi dostum koşuyoruz. Sen koşmaya devam et. Oho yemyeşil. Abi bu ne lan? O pes pembe. O kıpkırmızı, şaşırdığım şeylere baksana, neye şaşırıyorum ya. Hayır. Koş dostum hadi. Haydi dostum koş. Koş. Haydi dostum. Oo geğirme oğlum. Oğlum geğirme, videodayız. Geğirme geğirme. Lütfen geğirme. Videoda geğirmez. Haydi dostum koş. Tamam dostum şu an çok iyi tırmana tırmana güzel gittik. Bakalım neredeymiş? Depo odası. Depo odasına acaba ne saklıyorsunuz lan siz? Merdiven mi? O cığlı merdiven için mi geldim lan ben? Oğlum burada yapardım lan, tahta mahta sandalye manda bir şey var, merdiven yapardım. Niye merdiven verdiniz lan bana? Oğlum niye benim evimde merdiven var? Evet dostum koy bakalım şimdi şuraya. Bas şuraya. Zıpla. Aa, tam yetiştim. Şu an tam yetiştim arkadaşlar. Ucu ucuna yetiştik şu an. Haydi dostum hadi. Koş dostum koş gidelim. Oh tamam. Şu an gidiyoruz dostum. Devam. Oğlum rüzgar bizi etkilemiyor baksanıza. Rüzgar bizi hiç etkilemiyor. Ne olacak? Uhu hadi dostum rüzgarı atlattık. Rüzgar hiçbir şey bizi etkilemedi bile. O rüzgar var ya, biz elimizi kiri bile olamaz dostlarım. Peki hadi dostum şimdi. Wow. İnsan sevinirken nasıl aşağı düşer ya? Ben anlamıyorum. Az önce sevinirken nasıl aşağı düştüm? Böyle şaşırdım ve aşağı düştüm. Aynı anda oldu. Süper oldu ya. Bu nedir ya? Ay dostum hadi koş. Koş dostum. Peki bu ne? Bu vanaları kapatacağım dostlarım. Şimdi ben arkadaşlar nefesim bitiyor. Çok kötü kokuyor. Nefesimi tutmak zorundayım. <gasps> Tuttum nefesimi o kadar nefesimi tuttum ama nefesim bitmek üzere, nefesim bitiyor. Oh, nefes alabiliyorum dostum sonunda ya. Sonunda nefes alabiliyorum. Az kaldı nefessizlikten gidiyordum lan. Ya siz sakın nefes tutmayın arkadaşlar. Başım dönüyor benim şu an ya. Aşağı düşeceğim gibi. Haydi dostum düşme. Düşmeden aşağı geçeceğiz dostum biz buraya. Biz buraya geçmek zorundayız. Hadi dostum hadi. Pekala dostum koş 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 koş. Hadi oh tam başardık. Aa burada aşağı düş, sakın düşme. Az kaldı düşmemekte zıpla. Pekala zıpla, şu an çok iyisin oğlum, çok iyi geçti. Hadi harikayız. Zıpla bir kez daha, süpersin. Bir kez daha, ah tam başardık buraya. Güzel, buraya başardık, süper oldu. Şimdi arkadaşlar az kaldı. Az kaldı dostlarım. Bir şey hissediyorum. Rüzgar mı hissediyorum lan ben? Bu ne lan, rüzgarmış.
Zıpla dostum hadi harikasın. Bir kez daha zıpla. Tekrar zıpla. Süper zıpla, süpersin. Oğlum az zıplamadan geçerim. Hiç zıplamayacağım bekle. Hatta geri geri koşarak yapacağım. Geri geri koşan adam. Geri geri koşuyorum ben. Geri geri koşarak yaparım. Geri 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 hoppala. Ona başardım baya. Geri geri koşarak yaptım. Herkes düz gider, biz geri gittik arkadaşlar. Bu bile bizim farkımız olsun dostlarım yani bakın. Oh, kafam çarptı, o ne lan? Oh, bu ne lan? Burası aa buna. Hadi lan aşağı hoppa. Burası ne böyle? Lan şef. Lan Huggy WUGGY sen şef. Ortak mı çalışıyorsunuz oğlum siz? Lan şef sen herkes niye satıyorsun oğlum? Niye kendi başına ayakta duramıyorsun ya? Bir berry satıyorsun, bir Huggy WUGGY satıyorsun, bir cat lab satıyorsun. Oğlum herkes satıyor. Bu ne lan böyle? Lan sen neyin peşindesin oğlum? Lan 60 domatesi var. Domates bile kafama atar senin var, ağzımı kuracağım o. Gel bir domates bile kafama at. Ha, bittin sen. Gel bakayım. Sık şuna sık. Anne oldu, domates atıyordun, ne oldu? Atamıyor musun dostum? Ne oldu? Sık oğlum, canı gitmiyor, harika. Güzel vurduk. Vur şuna. Çok iyi dostum, çok iyi. Tamam iyi vuruyorsun sen dostum, vur. Oğlum yine atıyor bir şey, yine at suratıma. Vur şuna, vur vur. Vur dostum, suratına iyi vurduk hadi. Hop hop vuracağım. Bir tane daha. Uhu! Harika, hoşçakal dostum. Boom, patlarsın böyle oğlum. Oğlum benimle uğraşmayacaktın. Sık şuna. Sık. Sık. Oğlum bu kamera niye patlamıyor anlamıyorum ya. Kamera patlaması lazım. Buna silah yok oldu lan. Elime silah yok oldu. Ne oldu lan? Oğlum burası ne? Oho, uçuyorum, seviniyorum, mutluyum, üzgünüm, acıyım. Bu ne lan oğlum? Allah, başım dönüyor oğlum. Başım hala dönüyor. Başım dönüyor arkadaşlar. Başım döndü az önce. Ne oldu lan az önce? Ne oldu lan az önce? Ha, ne oldu az önce? Oğlum az önce ne oldu? Bana bir açıklasın ya. Ne oldu az önce? Lütfen yorumlara yazın oldu. Haydi dostum. Şimdi bas şu tuşa. Bakalım neredeyim ben? Yukarı mı çıkacağım? Yukarı hop. Lan lazer. Hayır, hayır lazer lazer olmasın. Aa tamam bir geçtim. Tamam bir lazer geçtim. İkinci lazerdeyim. Lazer bekle geçeceğim. Ah tamam tamam iki geçtim dostum, sakin, iki geçtim. İki tanecik kaldı hadi. İkiyi de üçünü geçtim. Sayısı tuttum dostum. Sonuncudayım, o sayısı atıyorum, sonuncudayım. O evet yaşasın. Upa başardım dostum. Pekala. Şimdi ne yapacağım? Ben burayı açmak için o bir şey yapmam gerekiyor mu bakayım buraya? He, köprü yapmam gerekiyor benim buraya. Bir tane demir çubuk almam gerekiyor. Bir tane demir çubuk alabilir miyim beyefendi? Sağ olun. Çünkü bir tane demir çubuk verdiniz. Şimdi şöyle yaparsam tamam. Şöyle yaparsam geri aldım. Buraya gerek yok zaten. Koyduk buraya, attık fırlattık böyle, hadi dostum yaptık. En sonunda artık özgürlüğe ulaşacağım. Özgürlük buradayım. Lan ayıcık ayıcık sen nereden çıktın dostum? Dostum bu bir ayıcık. Oğlum oğlum Huggy WUGGY'de ayıcık ne işi var? Ayıcık sen arkadaşlarımı hiç çağırmaya mı geldin dostum? Oğlum bu arkadaş ne evet lan ne evet geliyorum ben kime abo tarıyor döktüm, hayır. Hayır dostum oğlum bu an bayağı sıkıyor, ne yapıyorsun dostum sen? Dostum sen çıldırmışsın. Hayır dostum hadi. Hadi evet nereye bakayım. Harika. Tamam bir kolu gitti arkadaşlar, güzel. Güzel şu an çok iyiyim. Vuruşa dostum, hayır hayır tek tek öldüm. Ay dostum bak bu sefer ölmeyeceğim dostum ayıcık. Yine beni seni pis ayıcık, bu sefer sana ölmeyeceğim dostum. Sık sana kolla. Kolla sık dostum, kolla sıkmaya devam et. Evet mi demek evet lan, görürsün sen şimdi evet'i. Sık dostum sık, bu iyice geliyor dostum, ne yapacağım? Oğlum bu iyice bana gelmeye başladı. Hayır dostum hayır sık. Tamam bir kolu gitti güzel. Diğer kol dostum, diğer koluna sık dostum, diğer kol hadi. Az kaldı dostum, canımız az kaldı. Hayır dostum beni yine öldürecek. Öldüremezsin bu sefer ben izin vermeyeceğim. Sık dostum şunu koluna. Sık şunu koluna hadi dostum sık. Az kaldı hadi. Evet. Ayıcık sonunda gitti. Sonunda bir ayıcık yapan ne işkence çektim. Ben ama yordu ayıcık ya.
Vallahi bu ayıcıktan sıkıldım artık ay. Vallahi ne ayıcıktı ya. Sabahtan beri bakın şaka yapıyorum, sabahtan beri bu ayıcık beni öldürdü ya. Yeter ya ayıcık. Ay dostum gidelim. Yak şu kapıyı. Evet dostum gidiyoruz. Uhu, dur bekle. Korkuttun dostum yine beni. Dostum yine beni korkuttun ya. Dostum beni yine korkuttu ama böyle olmuyor ya. Of ya. Ay dostum hadi. Gidelim biz buralardan. Ay dostum atla bakalım merdivene. Oğlum merdivenler bile çok renkli ve çok güzel ya. Baya güzel olmuş böyle ya. Harikasın harika Huggy. Hadi dostum Huggy Wuggy'den kaçacağım, az kaldı. Hissediyorum. Huggy Wuggy senden kaçacağım dostum, senden kaçmak üzereyim. Ay dostum. Haydi tırman dostum, şöyle iyice tırman dostum. Hadi, hadi helikopter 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 yaşasın helikopter, atla bakayım. Hay dostum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Sonsuzluğa ötesine kalk artık helikopter. HUGGY WUGGY şimdi bir anda ışınlanıp gelecek buraya. Uçur beni. Götür beni Huggy Wuggy'den dostum. Hoşça kal. Be dostum Huggy Wuggy'den kaçtım. Oh be sonunda şu Huggy Wuggy'den kurtuldum ya. Vallahi can sıkıldı bu Huggy Wuggy'ci ya. Bu nedir ya arkadaşlar, bu ne kadar zor bir Huggy Wuggy'ydi. Huggy Wuggy senden korkmuyorum dostum, seni yendim. Evet arkadaşlar umarım size eğlenceli olmuş arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bye bye dostum, bye bye.